Herkese merhabalar. Arvesoft eğitimlerine hoş geldiniz. Bu eğitim videosunda Excel'deki ürünleri l on Ön Muhasebe programına nasıl aktarabileceğimizi göstermek istiyorum. Tabi bu aktarma işleminin gerçekleşmesi için bilgisayarınızda Excel programının yüklü olması gerekir. Öncelikle ürünler diyerek ürün listesi sayfasını açıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi hiçbir ürün bulunmuyor. Elimde örnek bir Excel dosyası var ve buradaki Excel dosyasını l on Ön Muhasebe programına nasıl aktarabileceğimize bakalım. Görmüş olduğunuz gibi Excel dosyası bu şekilde. Başlıkları olabilir veya başlıkları olmayabilir. Bu sizin kullanmış olduğunuz muhasebe programına bağlı olarak değişebilir. Barkod sütununda dikkat etmemiz gereken kısım ise hepsinin tekil olması. Yani iki ürünün aynı barkod numarasına sahip olmaması gerekir. Her ürüne ait sadece bir barkod numarasının olması gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi ürün adı veya stok adı başlığı bulunmakta. Tabii sizin kullanmış olduğunuz programa bağlı olarak buradaki başlıklar değişebilir. Ürün adı veya stok adına baktığımızda buradaki ürünlerimizin ürün adlarını görüyoruz. Ürün stok adı l on Ön Muhasebe programı için olması gereken bir alan. Yani ürün adı yoksa buradaki ürün eklenmeyecektir. l on Ön Muhasebe programına bu ürünün aktarılması için ürün stok adının olması gerekiyor. Bu şart. Mevcut miktara baktığımızda elimizde birime göre kaç kilogram veya kaç adet ürün varsa burada listeleniyor. Örneğin elli kilogram olduğunu görüyoruz. on beş adet olduğunu görüyoruz burada. Birim alanını görüyoruz. l on Ön Muhasebe programına ürünü aktarmak için ürün stok adına ihtiyaç duyuyorduk ve ihtiyaç duyduğumuz bir diğer alan ise birim alanı. Ürüne ait birimin olması gerekiyor. Eğer birim yoksa o ürün eklenmeyecektir. Ürün kodu veya stok kodu olarak geçen bir kolon var. Bunların da aynı zamanda tekil olması gerekiyor. Aynı stok kodunu iki üründe kullanamazsınız. Eğer iki üründe aynı stok kodu varsa o ürün de eklenmeyecektir. Bu da ürünleri l on Ön Muhasebe programına aktarmak için bilmemiz gereken koşullardan biri. Bir diğer alan ise kategori alanı. Burada da ürünlere ait kategoriler oluşturulmuş. K D V'siz alış fiyatı, K D V'siz satış fiyatlarını görüyoruz. Tabi alış fiyatı veya satış fiyatı olarak da geçebilir. Çıktısını almış olduğunuz programa göre değişkenlik gösterebilir. Aynı zamanda burada K D V fiyatını görüyoruz. Hemen sağ tarafta da K D V'li alış fiyatı ve K D V'li satış fiyatını görüyoruz. Tabi burada hepsini eklemek zorunda değilsiniz. Elinizdeki Excel dosyasında buradaki bütün değerler bulunmayabilir. Dilersek sadece buradaki üç alanı kullanabileceğimiz gibi dilersek de buradaki üç alanı kullanabiliriz. l on Ön Muhasebe programına sadece bu üç kolonu da eklerseniz otomatik olarak K D V'li alış ve K D V'li satış fiyatları da oluşturulacaktır. Buradaki üç kolonu da eklerseniz otomatik olarak buradaki alanlar da oluşturulacaktır. Bu sizin tercihinize kalmış. Sizin Excel dosyanızda hangisi varsa onu kullanırsınız.
Burada dikkat etmemiz gereken bir diğer kısım ise elimizdeki Excel dosyasında K D V'li alış ve K D V'li satış fiyatları varsa K D V kolonunun K D V'li alış ve K D V'li satış fiyatından önce bulunması gerekiyor. Yani buradaki kolon burada olursa buradaki K D V'li değerlerden sonra geldiği için yanlış hesaplamalar oluşabilir. Bundan dolayı buradaki kolonun K D V'li alış ve K D V'li satış fiyatlarından önce gelmesi gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekir. Son olarak da bu ürünün terazi ürünü olup olmadığını belirleyen bir alan görüyoruz. Bu ürünümüz terazi ürünü değil, bu ürünümüz terazi ürünü gibi hayır ve evet şeklinde belirtilmiş. Bizim programın ürünün terazi ürünü olup olmadığını anlaması için H harfi bir de E harfini kullanmamız gerekir. Buradaki değerleri H ve E ile değiştirmeniz gerekir. Bunu da kısa yoldan değiştirmek için size bir yöntem göstermek istiyorum. Terazi kolonunu komple seçebilirsiniz bu şekilde. L harfini tıklarsanız, terazi sütunu başlığına tıklarsanız bu şekilde bütün kolon seçilecektir. Ya da dilersek şöyle yapabiliriz. İlk ürünün değerine tıkladıktan sonra C T R L Shift ve aşağı yön tuşuna birlikte tıklayarak bütün değerleri bu şekilde seçebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi buradaki değerleri seçmemizin amacı sadece burada değişiklik yapmak istiyoruz. C T R L ve H tuşlarına birlikte bastığınızda görmüş olduğunuz gibi bul ve değiştir penceresi açılmış oldu. Burada aranan değer hayır, yeni değer ise H olacak şekilde ayarlıyoruz. Burada değiştir dediğimizde ilk seçili olan hücre değişecektir. Tümünü değiştir dediğimizde ise burada seçili olan bütün hücrelerin değerleri değişecektir. Bütün hayır değerleri H olarak değişecektir. Tümünü değiştir diyorum. Tamam diyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bütün hayırlar H harfi olarak değişmiş oldu. Hemen ardından aranan değeri evet yapıp yeni değeri de E olarak ayarlıyorum. Daha sonra tümünü değiştir diyerek kolay bir şekilde bütün hücrelerdeki evet ve hayır değerlerini L on Ön Muhasebe programının anlayabileceği şekilde H ve E harflerine çevirmiş olduk. Artık programımız bunu sorunsuz bir şekilde algılayıp bütün değerleri doğru bir şekilde ekleyecektir. Eğer elinizde bulunan Excel dosyasında terazi ürünü olup olmadığını belirleyen kolon yoksa bütün değerleri H olarak aktaracak. Bu şekilde bütün ürünlerin terazi ürünü olmadığını program kendisi otomatik olarak belirleyecek. Tabi burada görmüş olduğunuz gibi mevcut miktar elli virgül dört tane sıfır şeklinde görünüyor. Bu sorun olmayacak. Örneğin sizde bu şekilde de görünebilir. Bu bir değişiklik oluşturmayacaktır. Aynı şekilde buradaki değerler de bu şekilde olabilir. Bunların dışında virgül ve nokta ayarlamaları var. Bunları da değiştirmeniz gerekir. Bunları değiştirmek için de başlat menüsüne gelip denetim masasını açıyorum.
Denetim masasını açtıktan sonra görüntüleme ölçütünü kategori olarak ayarlıyorum. Bu şekilde bir ekran oluşacaktır. Daha sonra saat ve bölge başlığının altındaki tarih, saat veya sayı biçimlerini değiştir seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra buradan ek ayarlar butonuna tıklıyorum. Burada görmüş olduğunuz gibi ondalık simgesi virgül olarak ayarlanmış. Basamak gruplandırma simgesi ise nokta olarak ayarlanmış. Sizin bilgisayarınızda da aynı şekilde ondalık simgesinin virgül olması gerekiyor ve basamak gruplandırma simgesinin de nokta olması gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerekir. Yoksa sayılar daha fazla görünebilir. Örneğin on T L yerine on bin T L olarak görünebilir ya da bin T L olarak görünebilir. Bu tür sorunların oluşmaması için buradaki ayarları bu şekilde yapmanız gerekir. Ondalık simgesi virgül olacak, basamak gruplandırma simgesi ise nokta olacak şekilde ayarlamanız gerekir. Daha sonra tamam, tamam diyorsunuz. Buradaki pencereyi kapatıp böylece bütün işlemlerimizi bitirmiş olduk. Excel tarafında yapmamız gereken bütün ayarları yapmış olduk. Dosya ve kaydet diyerek buradaki dosyamı kaydediyorum. Daha sonra l on Ön Muhasebe programını açıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ürün listesi sayfası açılmış durumda. Buradaki çizgili butona tıkladığınızda birçok buton açılacaktır ve buradan Excel'deki ürünleri l on Ön Muhasebe programına taşıyacağımızdan dolayı Excel'den yükle butonuna tıklıyorum. Burada Excel dosyasının olduğu klasöre gittikten sonra Excel dosyanıza çift tıklıyorsunuz. Daha sonra ürün Excel'den yükleme penceresi açılacaktır. Burada görmüş olduğunuz gibi ilk özellik olan aktarma başlama satırı bulunuyor. Bu iki olarak ayarlanmış. Bunun nedeni ise Excel dosyasını açtığımızda ilk satırın başlıklardan oluşması. Eğer ilk satırda başlık yoksa, bütün satırlarda ürünler varsa l on Ön Muhasebe programında da aktarma başlama satırını bir olarak ayarlamanız gerekir. Şu an kullanmış olduğum Excel dosyasında başlıklar olduğundan dolayı ve ürünler de ikinci satırdan başladığından dolayı aktarma başlama satırını iki olarak ayarlıyorum. Barkodsuz ürünler için yeni barkod üret özelliği var. Her ürüne ait barkod bulunuyor. Eğer bunlardan birine ait bir barkod numarası yoksa otomatik olarak program bu barkod numarasını oluşturacaktır. Sol tarafta Excel dosyasındaki başlıkları görüyorsunuz. Bunların hepsi Excel'deki başlıklardan oluşuyor. Yani buradaki başlıkları buraya aktarmış durumda. Yani hangi başlığın bilgilerini nereye aktarmak istediğimizi bilmek için Excel dosyasındaki bütün sütun başlıklarını buraya aktardık. Barkod alanının l on Ön Muhasebe programında ne ile eşleşeceğini belirlemek için de sağ taraftaki bu kolonun hangi alanla eşleşeceğini seçin özelliğini e, kullanmamız gerekir. Bir defa tıkladığınızda açılır liste halinde bütün değerleri görebilirsiniz. Barkod, barkod numarası olarak ayarlanacak. Bunu seçiyoruz bu şekilde. Ürün stok adı, stok adı olarak görünüyor ve bunu seçebiliriz. Burada dikkat ettiyseniz yıldızlı bir şekilde görünüyor. Bu ürünün eklenmesi için şart olan bir alan olduğunu belirliyor aslında.
Ürüne ait stok adı yoksa bu ürün eklenmeyecektir. Aynı şekilde mevcut miktara tıkladığımızda alanı seçiyoruz. Buradan da en alta geldiğimizde mevcut miktarı görüyoruz. Tabi buradaki başlık farklı olabilir. Yani elinizde kaç adet ürün varsa onu belirleyen kolonu mevcut miktar kolonuyla eşitliyorsunuz. Buradaki başlıklar sizin Excel dosyanıza bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Burada birim başlığını görüyoruz. Bizim programda stok birimi ile eşleşmesini istiyoruz. Dikkat ederseniz buradaki alan da yıldızlı bir şekilde belirlenmiş. Yani birimi yoksa bunu da eklemeyecektir. Excel dosyasında değinmek istediğim bir diğer kısım ise birim sütunun olması gerektiği. Eğer Excel dosyasına ürünlerinizi aktarmışsanız ve Excel dosyasında birim sütunu yoksa yeni bir alan oluşturmanız gerekir. Herhangi bir hücre başlığına sağ tıkladığınızda ve ekle dediğinizde yeni bir sütun oluşturulacaktır ve buraya da birim ismini verebilirsiniz bu şekilde. Yani buradaki bütün ürünleri l on Ön Muhasebe programına aktarmak için birim sütununa ihtiyaç duyuyoruz. Hepsini adet diyorum. Ya da dilerseniz vaktiniz varsa hepsini tek tek belirleyebilirsiniz. Ama bütün ürünleri şimdilik aktarmak istiyorsanız bunu hızlıca yapabilirsiniz. Adet yazdıktan sonra hücrenin sağ alt tarafına geldiğinizde görmüş olduğunuz gibi imleç değişiyor. Buradaki imleç ince artı işareti olduğunda sağ alt taraftan tutup böyle aşağı doğru geldiğinizde bütün ürünlerinizi bu şekilde aktarabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi bütün ürünlerin birim değeri adet oldu. Bizim Excel dosyasında birim alanı olduğundan dolayı yeni oluşturmuş olduğum birim alanını siliyorum. Birim kolonu ile eşleştireceğimiz alan ise stok birimi olacaktır. Bunu da seçiyoruz. Sonra ürün stok kodu, bunu da ürün kodu veya stok kodu olarak görebilirsiniz. Bizim programda stok kodu olarak geçiyor. Bunu seçebilirsiniz. Kategoriyi seçiyoruz. Buradan kategori adı, K D V'siz alış fiyatı ile eşleşecek alan ise alış fiyatı, K D V'siz satış fiyatı, satış fiyatı olacak şekilde ayarlanmış. Daha sonra K D V'yi belirliyoruz. Bu şekilde aşağıya doğru geldiğinizde K D V'yi görebilirsiniz. Buradaki üç kolonu eklediğimizden dolayı alttaki K D V'li alış ve K D V'li satış fiyatlarını eklemeyebiliriz. Dilerseniz ekleyebilirsiniz. Ama eklemeseniz de program kendisi otomatik olarak buradaki değerleri de oluşturacaktır. Son olarak da terazi ürünü olup olmadığını belirleyeceğimiz alanı eşleştirmemiz gerekiyor. Burada terazi ürünü mü seçeneğini seçiyorum. Daha sonra aktarma başla diyerek bekliyorum. Aktarma başla butonuna bir defa tıklamanız yeterli olacaktır. Yüklenen ürün sayısını görüyorsunuz. Kaç üründen kaç tanesi eklendiğini burada görebilirsiniz. Toplamda altmış iki ürün var ve bunlardan on yedi tanesi eklendi. E dilerseniz aktarım esnasında buradaki pencereyi kapatabilirsiniz. Ana sayfaya giderek veya başka bir yerde işlemlerinize devam edebilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi birçok ürün ekleniyor ve hala yüklenmeye devam ediyor. Sağ üst tarafta bütün ürünlerin aktarıldığını görüyoruz. Eğer o esnada ürün listesi sayfasındaysanız tekrardan ürün ve hizmetlerden ürün listesi bağlantısına tıklayarak ürün listesini yenileyebilirsiniz. Sol alt tarafta görmüş olduğunuz gibi altmış bir ürünün aktarıldığını görüyoruz. Excel dosyasını incelediğimizde ise altmış iki satırın kullanıldığını görüyoruz. Bir satır da başlık olduğundan dolayı toplamda altmış bir ürün görünüyor. Bütün ürünlerin sorunsuz bir şekilde aktarıldığını görüyoruz. Tabii ürün aktarmadan önce ürün listesinde birçok ürününüz olabilir. Bunlara ek olarak ürünler eklemek isteyebilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken kısım ise farklı barkod numarasına sahip olması gerekiyor ve farklı ürün koduna sahip olması gerekiyor. Bunların tekil olması gerekir. Böylece bu eğitim videosunda Excel'deki ürünlerimizi L on Ön Muhasebe programına nasıl aktarabileceğimizi göstermiş olduk. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.